Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni dünya kebabı pişirdik. Bu pişmiş hali. Gelin buyurun pişirelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni dünya kebabı yapıyoruz. Yeni dünya kebabı için gerekli olan malzemelerimiz: iki yüz elli gram dana kuzu kıyma karışık, bir tutam tuz, karabiber, soğanımız var, bir orta boy, önceden sıktığımız, suyunu aldığımız. Bunları güzelce yedireceğiz. Sonrasında birazcık galeta unu ilave edeceğiz. Önce kıymayı, baharatları, soğanı güzel bir şekilde birbirine yedirdim. Sonrasında galeta ununu şu şekilde ilave ediyorum. Tekrar yoğuracağım. bir kilo ayıkladığımız yeni dünyalarımızın içine bu şekilde harmanladığımız kıymalı harcımızla birleştiriyoruz. Önce bu şekilde, sonra bu şekilde yapıp şöyle diziyoruz. Her birine eşit bir şekilde kıymayı pay ediyoruz. Evet arkadaşlar, içini doldurduğumuz yeni dünyalarımızı yüz seksen derecelik ısıttığımız fırında yirmi dakika pişirmeye gönderiyoruz. Öncesinde şu şekilde yanmaması için yağlı kağıda koyuyoruz. Şöyle kenarlarından güzelce kapattım. Haydi fırına. Evet arkadaşlar, kebabımız için şöyle güzel bir sos hazırladık. Domates, biber, sarımsak, salça, tuz, karabiber, çok az da pul biber koyduk. Biz genelde acılı seviyoruz. Siz nasıl tercih ederseniz o şekilde. Evet, yeni dünyalarımız güzel bir şekilde yirmi dakika fırınımızda pişti. Sosumuzu hazırladık. Şimdi sosumuzu her birinin üzerine eşit miktarda gelecek şekilde paylaştırıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni dünya kebabımızın pişmiş son hali budur. yirmi dakika pişirdik. Arkadaşlar, videomu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı, like atmayı, desteklemeyi unutmazsanız görüşürüz.